Bugün evden başlayabileceğiniz 5 harika ek iş var. Bu videoyu izledikten 20 dakika sonra başlayabileceğiniz süper kolay bir şeyle başlayalım. Bu ücretli bir görev sitesidir. Buralar ücretli işler bulabileceğiniz yerlerdir. Bir anket doldurun, bir mobil oyun test edin, yeni bir uygulamaya kaydolun ve birkaç dolar kazanın. Süper basit, zahmetsiz kazanç birçok site sunar. Ben FreeCash'i öneririm. iOS veya Android mağazasında uygulamaları var. Bio'daki linki kullanırsan kaydolunca 5 dolarlık hoş geldin bonusu alırsın. 2 numara ev bakıcılığı. Evet, hala var ve tüm gün evde oturarak iyi para kazanabilirsiniz. Tabii muhtemelen bitkileri sulamanız ve belki de bir köpeği gezdirmeniz de gerekecek. Daha fazlası sonra. Bu tür fırsatları bulmak için en iyi site trustedhousesitters.com. Bir ipucu, bölgenizde almak istediğiniz işleri arayın ve sonra bu işlere uygun bir profil oluşturun. Üçüncüsü, daha önce konuşacağımızı söylemiştik. Köpek gezdirme. Şimdi köpek gezdirmek, doğru köpeği bulursanız genellikle eğlenceli ve rahatlatıcıdır. İşi almadan önce köpeği mutlaka kontrol edin ve oldukça iyi para kazandırır. Burada çeşitli başka fırsatlar da var. Yani köpek gezdirmeye gidebilirsiniz ama gerçekten evde kalmak isterseniz her gün çalışan biri köpeğini size bırakır. Siz de köpeğe bakarsınız, beslersiniz, oynarsınız vesaire. Köpek bakıcılığı da yapabilirsiniz. Sonra gün sonunda gelip onu alırlar. Bunun için şu an en iyi site muhtemelen rover.com. Sırada biraz daha zorlu ama daha sürdürülebilir ve çok kazandıran bir iş. Dil öğretmeni ol. Ama ben başka dil konuşmuyorum ki. Şu an bir tane konuşuyorsun. Sadece İngilizce bilseniz bile öğrenmek için milyonlarca insan para öder. Preply'e girin, hesap açın, resmi niteliklere bile gerek yok. Öğrenci bulun. Son olarak Etsy'de 3D baskı hizmeti başlatın. 3D yazıcı birkaç yüz dolar, malzemeler de çok az. Mağazanı insanların gönderdiklerini basıp onlara hızlı ve uygun fiyata geri göndererek üst sıralara taşıyabilirsen o parayı çok çabuk çıkarırsın. Bu evden yapılabilecek basit, kolay bir iş. Ben de yakın zamanda bunu yapmaya başladım ve denediğim en iyi ek işlerden biri olarak FreeCash kadar iyi. Yani bahane yok, bir ek iş seç ve evinin rahatlığında biraz daha kazanmaya başla. Sevgiler.